Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber ne yapıyoruz? Minecraft üzerinde kimsenin bilmediği bir şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Minecraft'ta raft oynuyoruz. Bakalım Minecraft'ta raft nasıl oynuyor burada. Geçelim bunları. Bunlar tanıtma falan filan, kolay, normal, zor diyor burada. Start diyelim. Buradan bir başta bir normal yapalım be. Tamam, vay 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 vay, bir saat tıklıyorsun sen. Tıkladın. Tıkla. Start. Başlayalım. Hadi gidelim. Işınla bizi adamım. Hadi artık. At bizi aşağı. Evet. Teknemize geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz tekneyi. Küçücük bir tekne. Şimdi bu teknede biz büyüyeceğiz. Nasıl büyüyeceğiz ben de bilmiyorum. Oh. Yavrum doyur karnını. Oh oh. Buradan su koyabiliyoruz mu bunun içine? Allah oğlum ısıracaklar bizi, kaç. Kaç. Şimdi ne yapacağız? Burada bir kapak gibi bir şey var. Yatağımız burada. Vay, yatağımızı bulduk. Peki bu chest galiba. Evet, ooo, bir sürü şey bulduk. Arkadaşlar bir sürü şey bulduk. Bir sürü bir sürü. Şimdi biz bunları ne yapacağız? Bunlarla yaşamaya çalışacağız. Lav bulduk. Balta, su. Bu neymiş? Distiller diyor. Ateş mi acaba? Elma, toprak, toprak, toprak. Oo, cupcake, muz. Vay be, muz çıktı. Muz, muz. Muz yerik, muz yerik. Kemik çıktı. Olta. Oltalar bol bol. Bol bol balık tutacağız artık. Tamamdır. Şimdi kardeşim buradan oku diyor da onu okumadan önce buradan bir crafting table'ı alalım. Dur balıkçım sen. Crafting table'ı koyalım. Nereye koyalım? Hemen buranın üstünü buraya koyalım böyle. Ah, tepede kalsın, bir şey olmaz. Şimdi ne diyor bu? Tipto şu, he, shop, tamam. Şimdi bunu okuyalım, ne diyor? Bla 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 diyor. Tamam, neyse geç. Şimdi biz Türk işi, anam babam iş yapacağız. Ne yapacağız? Kardeşim gideceğiz. Gelişmeye çalışacağız. Okumadan bilmeden gelişmeye çalışacağız. Hemen bu kitabı da alalım, böyle atalım. Şimdi toprakları, ağaçları boşuna koymamışlar kardeşim. Biz bu toprakları alacağız. Aha da böyle yapacağız. Böyle yandan böyle koyacağız bu toprakları. Aha böyle koyacağız. Mis. Ne yapacağız? Bu ağacı alıp buraya dikeceğiz. Yanında su da var. Daha hızlı büyüyecek diye tahmin ediyorum. Ama ve lakin böyle de yapabiliriz. Buradan bir şey yaparız. Buna vururuz böyle. Vur yavrum, vur yavrum. Bu şimdi daha hızlı büyüyecek. Evet. Ağacımızı diktik. Ağacımızı diktiğimize göre şimdi ne yapabiliriz? Balık zaten olta var ya elimizde. Şimdi ne yapabiliriz? Lav var, şey var. Bu ne ya? Bunu merak ettim ben. Distiller diyor. Distiller. Distiller ne ya? Bunu alabiliyoruz değil mi geri? Ateş. Bunu geri alalım. Bunu ayrıyetten bir şey yapacağız. Şimdi bize odun lazım. Odun büyümen lazım senin. Biz buradan bir adaya gitmemiz lazım. Bu adaya gitmemiz lazım. Adadan bir şeyler almamız lazım. Hemen bu adaya gidelim hızlı bir şekilde. Köpek balığı bizi ısırmasın.
Boğulacağız hadi. Çık. Heh. Aha. Ne bu? Oo barut. Çık oğlum çık, boğulacağız çık. Oo karpuzlar var karpuzlar. Bu karpuzları toplayalım. Topla yavrum. Topla, bu ne? Sünger galiba bu. Al baltayı eline. Al süngeri de lazım olur. Bulaşık bulaşık yıkarız değil mi kardeş? Yıkarız ya, niye yıkamayalım? Al bunu da yavrum. Oo karpuzlar gelsin, süngerler gelsin. Gel yavrum gel gel gel. Şimdi biz bu ağaçları toplayalım. Bu ağaçlar bize çok lazım olacak. Buranın altında büyük ihtimalle taş da var. Bu taşları da kazmamız lazım. Kazmak için bize odun lazım. Pardon kazma lazım. Şimdi bunun tepesinde bir şey var mı? Dur bakacağım şimdi bunun tepesinde bir şey. Sünger var. Süngerleri alalım. Başka ne var? Burada tepesinde bir şey var mı? Bir şey var mı? Bakıyoruz şimdi. Odunları kıralım. Bu odunlar bize çok lazım olacak. Kazma yapacağız odunlarla. Aşağıda taş kazacağız ve taş kazdığımız taşlarla orada bir işlem yapacağız gemide. O gemide yapacağımız işlemi göreceğiz hep beraber. Yeni bir seri mi olsun bu acaba? Yorumlarda belirtin. Yeni bir seri yapalım mı? Minecraft'ta Raft diye böyle. Minecraft'ta Raft 1. bölüm diye falan. Olabilir yani aslında. Anam ara şey miydi bu? Kovan mıydı? Bak götümüzden ısırmasın bizi aralar vallahi. Tepede ne var öyle? Tepede uzay. Ana! Aha orada bir şey var. Bunları. Ay, neyse tamam yap, bir şey olmaz. Bunları da bozalım. Crafting table lazım. Evet. Odun tamamdır. Kazma yapalım. Al kazmayı. Al kazmayı. Kazmayı. Şimdi buradan muzun yerine koyalım. Buradan kürek de yapalım ya. Bir hazır şey yapmışken. Evet buradan kürek de yapalım. Oh yavrum mis gibi oldu. Şimdi kürekten kazalım bakalım. İnşallah altında taş vardır diye tahmin ediyorum. Dedim ki taş yokmuş galiba. Vay arkadaş, neyse biz buradaki şeyleri kazalım. Toprakları kazalım. Topraklar da lazım olur. Dedim taş, orada bir işlem yapacaktık, görecektik. Var ya of. Şu an sinirlendim ya. Buradaki şeyi kazmamamız lazım. Buradan sular akar. Bu sular kalsın. Burada ne var? Altı boş mu burasının? Burası değilmiş. Tamam burayı al. Burayı almayacağız. Buradan al böyle. Toplayalım buraları. Şimdi çünkü gemimizin etrafından toprak yapacağız. Oralara ağaç dikeceğiz. Daha bir daha diğer adalara ağaç toplamak için gitmeyelim. Bak orada ağacımız duruyor. Küçük dağ. O küçük ağacımız büyüyecek. Büyüyecek, ne olacak? Adam olacak. Adam olacak, bize oradan elma verecek, ağaç verecek, odun verecek. Değil mi yani? Şimdi o adayı biz kocaman bir, o gemiyi biz, tekneyi biz kocaman bir ada gibi yapacağız. Kocaman adamız olacak. O adamız olacak. Nameless adası olacak. Nameless. Nameless adamsı. Adası. Konuşamıyorum ya. Lan donuyor bir de. Oo bir sürü şey var bu etrafta. Bunlar ne böyle? Kemikler, balıklar falan filan. Kim toplamış atmış lan? Lan. Çık çık, boğulacağız çık. O ileride gemi var. O gemiyi lootlamak lazım. O gemide ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. O gemiyi lootlamak lazım. Kardeşim crafting table seni de alacağım. Buradan seni buraya bırakmam. Gel buraya yavrum. Geldin işte böyle. Geldin değil mi? Evet şimdi geldin. Şimdi bu elmayı yiyelim. Aç mıyız? Değilmişiz. Tamam bu toprakları alalım. Sen de kırıl yavrum. Tamamdır. Şimdi bir sürü şeyimiz olacak şimdi. Hemen buradan toprakları aldık. Bu balıkları, bu kemikleri alalım. Bu kemikler lazım olacak. Bak etrafta bir sürü loot var. Bu lootları toplamak lazım. Bu lootları toplamak lazım. Topla. Susuz kaldık galiba biz ya. Susuz kaldık evet. Aha taş varmış ya. Aha taş varmış. Taşları kazabiliriz.
Ama nasıl kazacağız? Aa, nasıl kazacağız? Böyle kazacağız. Burayı kaz. Evet. Kır bu taşları. Kır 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 kır. Bak görüyor musun? Taş varmış. Bu taşlarla şimdi o 10 numara 5 yıldız. Altta zombi varmış bu arada. Zombi galiba o. Zombicim bir dur. İşimiz var bak burada. Şimdi işimizi berbat etme bak. Çok güzel. O. Zombi lan o değil mi? Anan avradını. Yürü git lan buradan. Yürü git lan buradan. Aa, öldürecek beni. Kardeşim bir defol git. Kardeşim bir defol git. Kardeşim bir defol git. Allah Allah. Çıvıdıracağım ya, çıvıdıracağım. En çok kaya taş altta var. Buradan kazsak gideriz büyük ihtimalle. Böyle kazsak taşa vardık. Evet, buradan taşları kazalım. Taş kaz, taş kaz, taş taş taş. Ne oluyor lan böyle? Sakin olur musun? Sakin ol. Bunu da mı kazmak lazım? Bir dur. Kaz bunu da. Zıplıyor duruyor, kazamıyoruz bir şey ya. Kır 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 kır. Hadi lan artık. Heh. Allah'ım ya Rabbim ya. Zombi buradan bir git, kafanı patlatacağım senin ya. Git lan buradan. Terk et burayı. Ya bir yürü git. Yürü git. Allah Allah. Şimdi susuzluktan öleceğiz zaten. Sonunda be, vallahi billahi. Aa, boğuluyoruz. Çık oğlum, çık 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 çık, boğuluyoruz, çık. Çık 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 çık. Allah Allah. Delirtecekler adamı be, vallahi billahi ya. Buradan hemen biraz su içelim, susuzluktan öleceğiz yoksa. İç yavrum, iç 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 iç. Oo. Su bitti, su bitti. Heh, tamam. Tamam kardeşim, şimdi buradan kayaları, taşları kazmaya devam edelim. Kaz buradan, bunlar lazım çünkü bize. Orada bir üretim yapacağız. Üretim için bize lazım bunlar. Oo, kömür de çıktı. Mis gibi, mis mis. Şimdi bu kömürleri de alalım. Al yavrum kömürleri de. Kömürler bize hem ısıtma sağlayacak hem fırın için lazım olacak. Oo, gitmeyelim, gitme gitme. Lan. Burada sıkıştıralım kendimizi. Heh. Hop. Kardeşim buradaki... Neyse yeter mi acaba? Kaç tane tahtamız, taşımız oldu? Tahta diyorum ya. Neyse buradan kazalım. Kaz yavrum bu taşları. Kaz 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 kaz. Hayır, suyun altındayız. Bir de elimizde tahta kazma var ya. Bir saat kazamıyoruz böyle ya. Oho, neyse bunları kazalım böyle. Ondan sonra tepeye çıkarız, oradan gemiye gideriz. Gemide hallederiz her şeyi. Bir sürü toprağımız oldu zaten. Toprak. Toprak. Şimdi bunları da kazalım. Kaz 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 kaz. Mis gibi oldu. Kaz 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 kaz. Mis gibi oldu. Bunu da kazalım. Tamamdır, yeter herhalde ya. Gidebiliriz artık, gidelim. Oo, tepede ne var böyle? Vay, o demir. Demirler, etler. Vay vay vay, alamıyoruz mu? Üstümüz mü doldu? Üstümüz doldu mu? Aa, üstümüz dolmuş. Hemen tekneye gidelim. Tekneye gidelim. Tekne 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 tekne.
Altta da köpek balıkları var. Vay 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 vay. Hem de geminin tam altında arkadaş. Böyle bu kadar şans olur mu ya? Hemen buradan tamamdır. Hemen buradan üstümüzü boşaltalım. Muzları. Lan. Kardeşim bir dur sen. Kardeşim bir dur sen. Rayları koy. Kitabı koy. İlk bu oltaları koyabiliriz. Süngerleri koy. Şimdilik bir tane crafting table var. Zaten orada hazırda. Kemik var. Bu çitleri koyalım. Bu toprakları birleşmiyor mu? Birleşmiyormuş. Neyse tamam. Şimdi buraları bir toprak, etrafını toprakla biraz düzeltelim. Hemen böyle koyalım. Evet, buraya da koyalım. Aa, yanlış oldu. Neyse, kazarız onu. Koy buraya. Buraya da koy. Tamamdır. Şimdi burayı kazalım. Hop, mis gibi oldu. Şimdi biraz daha genişleteceğiz. Çünkü buralara ağaçlar maaşlar dikeceğiz böyle. Oo, hatta adalara yol bile yapabiliriz yani bu topraklardan. Mis gibi olur yani. Kırılma yok, bir şey yok. 10 numara 5 yıldız olur yani. Hatta bunu ne yapacağım biliyor musun? Çok, çok güzel fikir geldi. Ben bunu seri yapmak istiyorum arkadaşlar. Altta yorumlarda belli edin lütfen. Belli edin, bunu bir seri yapalım hep beraber. Serimiz olsun. Seri seri. Serimiz olsun. Çok güzel olur var ya. Of, 10 numara olur. 10 numara olur. Tamamdır. Buraları yaptık. Burayı bir kazmak istiyorum çünkü benim istediğim şey böyle değil. Bunları kaz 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 kaz. Bildiğiniz raft gibi olmuş ya. Etrafta lootlar mutlar. Heh. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşıda bir sürü şeyler var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gemi de var. Gördüğünüz gibi çok güzel bir Minecraft'ta raft oldu. Bu daha çok Minecraft'ta raft bölümü istiyorsanız altta yorumlarda belli edin. Ben bunu seri yapmak istiyorum çünkü bayrağımız da var hatta. Ben seri yapmak istiyorum bunu. Bunu daha çok geliştireceğimize inanıyorum sizlerle beraber. Sizler de beğendiyseniz altta yorumlarda belli edebilirsiniz. Beğenilerden de belli edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Güle güle.